Türkiye'de en büyük algı operasyonu asgari ücret üzerinden yapılıyor. Bu artık net bir şekilde anlaşıldı. Hele hele bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son çıkışı beni çek etti. Ne dedi İstanbul Büyükşehir Belediyesi? Biz bundan sonra çalışanlarımıza 3100 lira vereceğiz. Bunu ne zaman söyledi? Asgari ücretin açıklandığı günün akşamında. Malumunuz asgari ücret açıklandı. 2825 lira uygun görüldü. Asgari ücretin gelmiş olduğu boyutu, devletin bu konudaki yetkisi, etkisi nedir? Onu biraz sonra gireceğim ama Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yapmış olduğu bu algı üzerinden 3-5 kelime söylemek istiyorum. 2020'nin Ocak başında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir açıklama yapmıştı. Büyükşehir'de çalışan personelin en az maaş alanı 4097 lira alıyor diye bir elimizde belge var. Bu şu anlama gelmiyor mu? 4097 lira almış olan bir personelin maaşını otomatikmen 1000 lira düşürerek 3100 liraya mı düşürdünüz? Bunu da lütuf gibi sunuyorsunuz. Yani fena çaktılar. Tabii ki insanların da gözünden kaçmıyor. Algı operasyonunu yaparken biraz mantıklı davranmak lazım. Yani dününü unutmadan yapmak lazım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne göre devlet işte parayı az veriyor ama biz CHP olarak çok veriyoruz. Bu da yalan çıktı demekten yorulduk. Bunun üzerine çok fazla durmayacağım. Asgari ücretle ilgili benim şahsi düşüncemi önce söyleyeyim. Asgari ücretle bu ülkede çalışan kişi sayısı çok az. Yani asgari ücret 1500 lirayken de 2500 liraya çalışan vardı. Şu anda da 2825 oldu. Yeni başlayanlar için tamam ama eskiler bundan çok daha fazla alıyor. Aşağı yukarı 3000-3500 liranın altında çalışan personel olduğunu zannetmiyorum. Yani varsa da çok azdır. Devlet bu konuda nerede onu söyleyeyim. Devlet bu konuda aracı, işçi ile işveren arasında uzlaşmacı görevini üstleniyor. Bu tarafa da yaranamıyor, o tarafa da yaranamıyor. İşin aslına bakarsan devlet bu işte çok müzdarip. Asgari ücret işçi tarafından çok az karşılanır. Her zaman bu böyledir. 5000 lira da verseler bu ekonomik koşullarda yetmeyeceğini bir kere söyleyeyim. Mümkünatı yok. Çünkü çarşı pazar yanıyor. İnanın abartmadan söylüyorum. Bir markete gittim. Pandemi öncesi 45 lira olan bir yağ pandemi sonrası 95 lira oldu. Zammı kim yapmış? Devlet kademelerine bakıyorsun.
Zam yok. Ha bu noktada devlet denetliyor mu? Devlet diyor ki ben market market dolaşamam kardeşim. Haklı olarak dolaşamaz. Şimdi burada devleti kayırma, hükümeti kayırma telaşım yok benim. Bundan emin olun. Yine bir çamur atmaya kalkışmayın. Bununla ilgili ben eleştirilerimi zaten daha önceki videolarımda yapmıştım. Burada devlet diyor ki ya sen gidip marketten alışveriş yapınca sana uçuk gelen bir fiyatı bana bildir. Ticaret Bakanlığı'na bildir. Ben de tepesine binip cezamı keseyim. Nihayetinde de ceza kestiği bir sürü firma var. Şimdi giriyorsunuz herhangi bir markete, bakıyorsunuz pandemi öncesi bir fiyat ortaya konulmuş. Pandemi sonrası o fiyatın üzerine %100 zam yapılmış. Sadece bu markette değil. Musa diye bir arkadaşım var. Geçen gün geldi sitem dolu sözlerle. Dedi ki ya piyasaya ne olmuş? Hakikaten ne olmuş dedim ya. Ya dedi ben her zaman gitmiş olduğum bir yer vardı. Gittim 3 gözleme 2 çay istedim. Görürsünüz bir lokantanın herhangi bir restoranın girişinde otururlar ya. Bir hamur içine az bir şey peynir salla koy ocağa ver. Dedi ben 3 gözleme 2 çaya 90 lira ödedim. Yine bir arkadaşla bir yere gittik. Dedim ki yani karnımız acıktı, bir boğaz tokluğuna 2 tane dürüm aldık. 2 tane dürümün fiyatı 110 liraya. Et döner lavaş arasına koymuşlar. 2 de ayran yanına. Ayranlar büyük ama bak hakkını yemeyelim. 110 lira abi. Yani buna asgari ücretin yetebilme şansı yok. Ya da gidiyorsunuz şu kadar patates ya bu kadar. Kızartma patates getiriyorlar 25-30 lira istiyorlar. Abi patatesin kilosu 4 lira, 5 lira, hadi 7 lira olsun. Senin oraya koyduğun patatesin miktarı 100 gram ya. Ya bir patates 30 lira olur mu ya? Abi buna ne kadar yağ koydun? Kirasıydı, şuydu, buydu, üzerine koy. Hadi gel dön de ki 15 lira. Bunlar 30 lira istiyorlar. Asgari ücretin yetmemesinin sebebi çarşı pazar. Bunun sebebi hükümet mi? Değil. Biraz vicdanlı olmak lazım. Bu konuyla ilgili her platformda hükümet çıkıp diyor ki kardeşim bize bildirin. Mesela o döner ekmekten sonra kendi kendime söz verdim. Dedim ki ben bir daha dışarıda yemeyeceğim. Asgari ücret işçi tarafından bu kadar az karşılanırken gelin bir de patronaj kısmına bakalım. Şimdi bir asgari ücretlinin bir şirkete maliyeti 2825 lira değil. SGK'sıyla beraber yani sigortasını da ödüyor ya işveren. Yani buna brüt diyorlar. Çıktısı 3577 lira. Bunun yemeği var, yol parası var. Yani otomatikmen 4000 liraya mal oluyor. 3577 lira bir işverenin cebinden çıktığı zaman 65 tane personeli olsa bu işverenin kasasından her ay düzenli olarak 229 bin liraya yakın para çıkıyor. 10 personel olduğu zaman 37 milyar gibi bir rakam çıkıyor. Bunun yemesi ve yol parası hariç. Bir de bunlar da var. İşveren de devlete diyor ki hocam sen asgari ücreti 5 milyar yaparsan ben personel çalıştıramam. Ben bunun önlemi olarak da şunu yaparım. Kısıtlamaya giderim. 3 kişiyle yapacağım işi bir kişiyle yaparım. İşveren olarak işçiyi işten atarım. Türkçesi diyor ki ben işsizliği hortlatırım bu ülkede. Adam da haklı olarak bunu söylüyor. Şimdi bir kasanın girdisi 10 liraysa eğer bu 10 liranın tamamını işçiye verirse o zaman bu işverenin bu işi yapmasının bir gereği yok ki. Yani niye yapsın? Bunları nereden biliyorum? İnternethaber.com'da genel müdürdüm. Patron malum abim. Yani kasayı dengelemek için inan bana bu asgari ücret döneminde ben müdür konumunda rahatsızlık duyuyordum. İşçiye karşı eziliyorsun. İşte reklam gideriydi, şuydu buydu peş peşe getiriyor. Bakıyorsunuz 300 milyar bir girdi sağlam. Atıyorum. Bu 300 milyarın 65 personel çalıştırdığın zaman 280 milyarını ödediğin zaman bu adamın bu işi yapmasına gerek yok. Yani 20 bin lira için mi bunu yapacak? Bunun kirası var, bunun ajansı var, bir sürü sıkıntısı var yani. Öyle sadece iş gücüyle yapılan şey değil. Yani envai çeşit iş yerleri var. Bunların belli başlı da bedeli var. Tabiatıyla işveren de dönüyor, devlete diyor ki beni de koruyacaksın. İşçiyi koru ama beni de korumak zorundasın. Çünkü ben de bu ülkenin işvereni konumundayım. Yani insanların ekmeğini ben veriyorum. Benim haklarıma da saygı göstermek zorundasın. Devlet bu iki tarafı da koruduğu için orta yolu bulmaya çalışıyor. Sendikaların talebiyle, yani işçiyi savunan sendika oluyor ya, sendikaların talebiyle işverenin talebi karşısında orta yolu bulmaya çalışıyor. Yani oluruna gidiyor. Oluruna gittiği zaman da ortaya bu tablo çıkıyor. Asgari ücret yeterli mi? Değil. Ama asgari ücret üzerinden devlete yönelik yapılan algı operasyonları doğru mu? O da değil. Ha devlet memurlarına yapılan zamla ilgili bu hükümetin ve devletin işidir. Ama SSK üzerinden yapılan zamlar tamamen arabuluculuk üzerinden yapılan şeylerdir. Onun için devleti suçlamaya gerek yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dönüp şov yapmasına gerek yok. Şovu yaparken de baltayı taşa vurmanın gereği yok. Ya bu tür karışıklıkları hep bir araya getirdiğin zaman benim gibi kuş beyinli insanların da aklı karışıyor. Ya ne oluyor ya? Devlet mi bunu yapıyor, işveren mi yapıyor, sendika mı yapıyor?
Belediye niye bunu yapıyor? Bunu yaparken niye oy devşirmek için milleti kandırıyor? Kafa gidip geliyor gecenin bir yarısı. Toparlayacak olursak yapılan asgari ücret yeterli değil ekonomik koşullar çerçevesinde. Yapılması gereken, daha önce de söyledim, devletin belediyeler aracılığıyla, belediyelerin zabıta birimleri aracılığıyla sıkı bir denetim yapması lazım. Dönüp diyecek ki ey zabıta, sen pazar, market, fırın her tarafı dolaşacaksın. Hani bu kahvelere düzenlenen baskınlar oluyor ya, nefes aldırmıyorlar. Her akşam bir haber görüyorum. Polis bastı, oyun oynayanı yakaladı, cezayı kesti. Aynı sistem abi. İşte adamla konuşuyorum, zeytinyağının kilosu ne kadar diyorum. Adam zeytinyağını 20 liradan veriyor. 20 liraya halis muhlis zeytinyağı. O 20 liranın üzerine işletmesi, etiketi, bilmiyorum ıvırı zıvırı, taşıması, nakliyesi, marketi, kirası getir üzerine koy kardeşim. Etti sana 40 liraya. Abi sen bunun üzerine 70 lira, 90 lira niye yazıyorsun ya? Bunu sana yazdıran eli tespit etmek devletin görevidir. Gelirsin dersin kardeşim sen bunu kaça aldın? Bir faturası var değil mi? Aldım faturasını, baktım bu ürünü adam almış 15 liraya. Abi sen 15 liraya aldığın ürünü 60 liraya satamazsın. Net. Devlet tek tek marketleri dolaşamaz. Devletin bu noktada zabıta birimlerine bu hususta yetki vermesi lazım. Yani en azından hükümet kendi belediyeleri üzerinden bunu yapabilir. Çarşı pazar fiyatlarını kontrol altına aldığın zaman zaten bir sürü sorunu da kendiliğinden çözmüş olursun. Pandemi öncesinde kilosu 6-7 lira olan bir tavuk çıkmış 20-27 liraya falan. Bu normal değil abi. Halk da tabiatıyla dönüp diyor ki ya biz açız. Yani senin vermiş olduğun 2825 lira pazara gidiyor. Kira kaldı, çocuğun eğitimi kaldı. Ayda bir defa da olsa bir kırmızı et yemeyecek mi? Kırmızı etin fiyatını uçurmuşlar 70 lira falan. Asgari ücret bu yüzden yeterli değil kardeşim. Bir ailede bir kişinin çalıştığını düşündüğünde o ailenin geçinebilme olasılığı yok. Ancak bu konuda devletin bir suçu yok. Eğer algı ve siyaset yapılacaksa da çarşı pazar üzerinden yapılmalı. Çarşı pazar üzerinden algı yapılmasının önüne geçmek de devletin işidir. Benim söylemiş olduğum sistemde de önüne çok rahat bir şekilde geçilebilir. Benim arabamın fiyatı 80 milyar 90 milyar bandında gidiyordu. Pandemi öncesi. Pandemi sonrası benim arabama adam verdi kardeşim ya. Dedi ki ben 140 milyar vereyim. Yani ben vermedim.
Arabayı takas etmeye çalıştığında adam da oradaki 150 milyarlık arabasının üzerine koymuş 400 milyara satıyor. Bu noktada devlet ne yapabilir? Yedi eminlerde, gümrüklerde bir sürü araba var. Çıkarsın piyasaya. Benim aklıma ilk gelen bunlar. Başka çözümler var mı? Vardır tabii ki. Devlet bununla ilgili de kontrolünü yapabilir kardeşim. Galeri galeri gezmesine gerek yok. Sahibinden.com'a gir. Orada listeyi al, tepesine bin. 130 milyarlık arabaya çıkarmışsın, 270 milyar yazmışsın. Niye? Üretim yok. Ben nasıl olsa kakalayacağım. Almamazlık yapılıyor mu? Bunu vatandaş düşünmüyor. Çünkü parası olan gidiyor bir şekilde alıyor. Daire fiyatlarını söylesen hakeza. Pandemi öncesinde 60-70 milyar olan daire fiyatları, İstanbul için söylemiyorum bunu. Kimse yanlış anlamasın. İstanbul'da daire alma şansı yok bir kere. En ucra bir yerde daire fiyatları olmuş 500 milyar. Düzce gibi bir yerde 60-70 milyar olan 1+1'ler vardı eskiden ya da Karasu'da. Buralarda bile daire fiyatları otomatikmen 100 bin liraya çıktı. Yani pandemiden sonra ne olduysa koronavirüs artık o binalara bulaştı da yani aşıyı mı oraya yaptılar ben anlamadım ya. Kafayı kırmak üzereyim ya. Bu nasıl bir zamdır? Ya önüne gelen zam yapıyor. Adana kebabın fiyatı olmuş 66 lira. Ya bir tane Adana kardeşim, ne kadar et kullandın ona? Yok salata varmış yanında, bilmiyorum ne varmış, ıvır zıvır. Asgari ücretle gidip bir ailenin ayda bir defa 4-5 kişilik bir ailenin herhangi bir lokantada kırmızı et koşuluyla bir ziyafet kendisine çekmesi asgari ücreti bırakıp gelmesiyle eşdeğer. O derece vahim. Onun için bu asgari ücretle ilgili yapılan isyanlar haklı. Ancak bunun üzerine çıkılır mıydı? Bunun üzerine çıkılma şansı da yok arkadaşlar. Çünkü işveren de ölüyor. Onun için kapılara kilit vuruluyor. Bu sefer AK Parti hükümeti döneminde 100 bin iş yeri kapatıldı gibi bir algı yapılıyor. Yani işin iç yüzü bu. Benim haklı haksız olup olmadığıma dair de videonun altında yorumlarla kendi fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Video çok uzadı. Karın ağrımdı benim bu asgari ücret. Çünkü geçim derdinde olan birisi de benim. Bundan emin olun. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum efendim. İyi günler.